Bakayım. Ah, çok şükür yokmuş kimse. Yürüyüşümde girmedi, görmeden beni gizlice hemen. Geliyor geliyor geliyor, koş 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 koş. Ben çok tehlikeli yerlerdeyim şu anda ya. Ya bir yakalansam var ya, bittim. Koş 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 koş. Kolay gelsin. Hızlıca hemen bir bakayım da hemen halledeyim şunu. Yani yemek sorununu ben nasıl halledebilirim acaba? Yani şu bayağı bir ileride şey var diye biliyorum da ne yapsak? Bir gideyim bakayım ya, ne olacak? Açılmıyor mu bu? Açılmıyormuş, tamam. Ha, açılıyormuş, tamam. Şunu hemen ayarlayalım. Böyle olmaz. Bir gidip bakalım ne varmış ne yokmuş. Belki yiyecek bir şey buluruz. Niye bu kadar ağır ağır gidiyor ya? Hayır hayır, bir dakika. Niye bu kadar? Ama beni almadan gidiyorsun. Alo. Beni almadan gidiyorsun. Beni almadan gidiyorsun ya. Ya hangisi gidiş hangisi dönüş mesela, soru bir yani. Ha, bu da bu mu dönüşmüş? Gidişmiş pardon. Bu niye bu da, ulan niye bu da ağır gidiyor ya? Soğuktan herhalde raylar donmuş. Gidemiyorum ki. Gidemiyor yani. Niye bu ağır ağır gidiyor? Vallahi yani. Ben kendim yürüyerek gideceğim ya. Tövbe yarabbim. İlla uğraştıracaksınız ha. Şuraya bir bakayım, oradan dönerim. Kısacık mesafe zaten. Yapacak bir şey yok. İlla uğraştıracaksınız bu soğukta insanı.
Ha, şurada var mı? Şurada vardır bir yer kesin şimdi. İyi, güzel bir yere benziyor. Dur bakalım. Bu raylarda sorun var. Raylar üstü donmuş herhalde büyük ihtimalle ki fazla gitmiyor vagon yani. Fazla gitmiyor tren herhalde yani. Çünkü mecbur yürüyerek gidiyoruz. Tamam, güzel bir kış köyü. Yani tatil köyü hatta. Kış tatil köyü ama yani fazla soğuk. Bir de raylar da donmuş. Rayları açmak lazım ya. Buzlarını falan eritmek lazım. Böyle olmaz çünkü. Burada böyle yiyecek yapıp yiyebileceğim bir şey yok mu ya? Neyse artık ayarlayacağız bir şekilde bir şeyler. Geri dönelim bari de. Fazla şey yapmayalım. Sıkıntı yaşamayalım sonra. Bu zaten gidiş yoluysa, bu dönüş yoluysa ya uçarak gideceğim daha iyi. Daha hızlı hem. Yani o kadar yolu boşuna mı geldim? Neyse tamam, illaki vardır burada bir yer.